Arkadaşlar merhaba. Şimdi de kullanıcının girdiği sayının tek mi çift mi olduğunu kontrol eden programı yazalım. İlk başta bir şöyle yapalım ya da direkt sayı diye yazalım.
Arkadaşlar merhaba.
Şimdi de kullanıcının girdiği sayının şimdi ilk başta diyorum ki eğer ilk başta bir
Arkadaşlar merhaba. Şimdi de kullanıcının girdiği sayının tek mi çift mi olduğunu kontrol eden programı yazalım.
Pardon.
İlk başta bir sayının
şöyle yapalım. Arkadaşlar merhaba.
Şimdi de kullanıcının girdiği sayının tek mi çift mi olduğunu kontrol eden programı yazalım.
mod ikisi eşit eşit sıfırsa arkadaşlar burada eğer kontrol yaptığımız için çift eşittir kullanıyoruz.
İlk başta bir diyorum ki ya da direkt sayı diye yazalım.
Sayının Pardon. Ne dedik? Eğer dedik sayının mod ikisi sıfıra eşitse eşit eşit sıfırsa arkadaşlar burada sayı kontrol yaptığımız için
printf kontrol yaptığımız için çift yazsın. Çift Ne dedik?
çift eşittir kullanıyoruz.
Eğer dedik arkadaşlar burada ne dedik?
Aksi durumda da sayı eşitse kontrol yaptığımız için
Eğer dedik sayının mod ikisi sıfıra eşitse sayı
çift eşittir kullanıyoruz. Çifttir yazsın. Sayı çifttir yazsın.
Ne dedik? Eğer dedik sayının Mod ikisi sıfıra eşitse printf, çünkü sayı tektir.
Aksi durumda da sayı aksi durumda da sayıyı girdirmezsek Sayı çifttir yazsın. Aksi durumda da sayı tektir yazsın. Evet, çünkü sayıyı girdirmezsek, evet, çünkü sayıyı girdirmezsek evet, çünkü sayıyı girdirmezsek bir sayı giriyorum 5, sayı tektir diyor.
Şimdi çalıştıralım.
Bir de çift girelim. Şimdi çalıştıralım. Bir sayı giriyorum 5, sayı tektir diyor.
Şimdi çalıştıralım.
Bir de çift girelim. Bir sayı giriyorum 5, sayı tektir diyor. Bir de çift girelim. Şimdi çalıştıralım. Bir sayı giriyorum 5, sayı tektir diyor. Bir de çift girelim.